Yarın seçim varmış gibi sandıklara gireceğiz, yıkacağız. Ertesi günde bunların hepsi dışarı çıkacak gibi bir algıya asla gerek yok. Çünkü doğru değil. Benim de tahminim Şubat-Mart ayı gibi Silivri'de e, duruşmaların başlaması, ne kadar süreceği konusunda gerçekten bir tahminim yok. Ama finalde e, ne Ekrem İmamoğlu'nu çıkartırlar, ne Murat Ongun'u çıkartırlar, ne diğer belediye başkanlarını çıkartırlar. Onların hepsi diğerlerinde olduğu gibi Balyoz'da, Ergenekon'da, askeri casuslukta olduğu gibi hepsini içeride tutarlar. İşte buna göre bir şey yapmak lazım diyorum.
Tutarlar bak. Ha. Tabii. Bak şeyi hemen tamamlayayım senin şeyini. Ergenekon yedi yıl sürdü.
Ya.
yedi yılın sonunda çoğu ağırlaştırılmış müebbet hapis olmak üzere çok sayıda ceza verildi.
Evet. Evet.
Peki sonra ne oldu? Cemaatla iktidar sahipleri duygusal nedenlerle birbirlerine düşünce
Kavga ettiler. İş bozuldu.
tasfiye etmek için döndüler, dediler ki bir de tabii içeride ve dışarıda olan bu olmadı dendi. Bir kumpas lafı çıktı. Kumpas üzerine gidildi. İşte savcı kaçtı falan filan.
Hop, yeniden yargılanma.
Şimdi burada öyle bir işbirliği de yok. Yani bunu ancak seçim temizler.
Evet.
Seçim olsa ve bu iktidar tamamen çökse, örneğin Cumhuriyet Halk Partisi gelse bile eğer kararlar alınmışsa ya da dava devam ediyorsa şak diye kesemez. Yani e, bunu kamuoyunun da görmesi lazım. Yani aa bu dava hiç hikaye.
Şak diye kesemez diyorsunuz da.
Bu,
Şak.
yok. Buraya da eğer hele iktidar devam ederse bu iki yıl içinde bir sürü e, hapis cezasını verir.